Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün annemin canı tava istemiş. Annem burada biliyorsunuz zaten. Annemin canı tava istemiş. Ben dedim bir yine ne tavası dedim. Patates tavası dedi. Yap da dedi. Acılı dedi. Şöyle yiyek dedim. Dolapta tavuğum vardı. O gün Abdullah almıştı fazladan. Onu çıkarttım arkadaşlar. Yıkadım güzelce. Patatesimi Rümeysa soydu. Ben doğrayacağım. Domatesim var, soğanım var, biberim var. Biraz sarımsağım var ve hepsini koymayacağım. Birazını koyacağım. Salçam, baharatım, her şeyim burada arkadaşlar. Hemen doğramasına geçeyim. O iki tepsi mi? Çukur olanı bana ver kızım. Hı.
Diyor ki ben diyor kavurmayı diyor burada yapsam olur mu diyor.
Onun çocuğu vardı oğlum. Okula gidiyordu.
Tamam o zaman. Beyle beyle. Ya sen dedin ya bana birkaç gün önceden haber ver diye, ben de sana öyle haber verdim. Nenem de işte diyor çarşamba günü diyor saat abim de 5.30'da çıkıyor işte. Hep beraber gidelim abi. Hem gezerik hem gelir burada yemeğimizi yerik. Ben, sen, abim, nenem. Dört kişi. Tamam. Tamam o zaman abi. Var mı isteğin? Ben evdeyim. Bizim bir saatte de bekliyorum abi.
Oğlan götürürüm diyor. Ana götürmem demiyor.
İzzet abi bugün erken gitti ya.
Oğlan götürürüm diyor.
Bugün gece macera başlayacaklar ya. Baktım o saat böyle 4 gibi falan gidiyor işte.
Burada yapayım dedim. Ben şaka söyledim diyor onu diyor.
4'te Hamza var. Abla 4'e geçti. Tırnağımı hep tırnak vurdum. İki araba tırnak vurdum. Ebem ağladı. Hızır da vurdum dedim öyle iyiymiş.
Sen ne dedin ki?
Ben burada yapayım, ben yemeğden burada yiyeyim dedim. Aa, ben onu şakasına söyledim dedi.
Tamam abi, var mı isteğin? Aleykümselam abi, hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Arkadaşlar böyle. Bu biberi annem köyden getirdi. Komşumuz var Zeynep abla. Sağ olsun, ben dedim Zeynep abla biberin var mı dedim. Yeşil biber dedim. Var dedi. Ondan sonra
Diyor çarşamba günü diyor 5.30'da çıkarız dedim, tamam dedi.
ha tamam. Dedim Zeynep abla dedim bana biraz biber gönder dedim. Sağ olsun o da şey yapmış, bahçesi var onun.
Abla işi yakayım.
Göndermiş annemle bir poşet.
Anne.
Kiminle konuşuyorsun?
Video çekiyor mu?
Anne. Yalan abi, bana ne dedi biliyor musun? Kavurmalı olsa gelmem valla.
Aa, oğlum ben burada yaparım, şey yapmasın, kafasını yormasın. Ha şöyle yapayım. Dürüm yapayım ben size yolda giderken hem yiyeyim.
Yani öyle. Öyle cıvkı çıkar.
<laughs> Olmaz bana.
Hı. Şundan da sarımsağı bol olsun değil mi? Hı. Sarımsağını da bol koydum.
Bir de bulgur pilavı.
He, tamam. Başka?
Başka bir şey yok.
Salata mı cacık mı?
Bir şey yapma.
Ayran mı yapayım tek?
Cacık güzel gider ya.
Deseydim kola getirirdim kız.
Kola.
Cacık yapak cacık.
Cacık mı yapak?
Evet, cacık güzel oluyor.
Tam salatalığımız var zaten, yapalım. Taze yoğurdumuz da var.
Cacık mı?
He.
Ayran yapın abi.
Aynı şeye denk geliyor oğlum. Salata yapsak salatalık doğrayacağız mecbur. Cacık yapınca hem ayran hem şey.
Bak. Tava, pilav, cacık menüsü çok güzel. Benim özel menüm.
Anacığızımın canı istemiş. Yesin bari. Kurban olurum ben ona. En değerli, en değerli varlıklarımız nedir? Anamız, atamız, evladımız.
Abi. Efendim.
Keşke her evlat senin gibi düşünse.
Ha.
Yani benim için öyle. Ben ana, ata, evlat benim için. Yani başka benim şeyim yok yani. Ben öyleyim. Bilmiyorum millet nasıl. Şöyle hemen
Tamam.
salçamızı atalım. Ana tavaya zeytinyağı mı dökeyim? Ana. Anam uyudu herhalde.
Geç bile kaldı. Bana acılı ekmeğe sordu. Isıttım götürdüm baktım uzanmış yatıyor.
Kız o öyle öyle.
Ne diyorsun?
Şey, ne diyordum kız ben anama?
Zeytinyağı mı koydum?
He, zeytinyağı mı kullanayım?
He.
Tavada. Tavada zeytinyağı mı dökeyim?
Neye?
Tavaya.
Koy ya. Tavaya yağ koy. Zeytinyağı var.
Var var. Senin için her şey var. Bak. Yağımı görüyor musun?
Uy.
Evet. Ne oldu kızım? Hı.
Anne şu borcamı kırmızı beni döversin.
Niye döveyim Rümeysa ben seni? Bazen beni sinir ediyorsun ama dövmem o kadar da salak değilim yani.
Kızar mısın? Kızar mısın?
Kızarım. Dikkatli ol biraz bile.
Borcam benden önemli.
Önemli değil ama bak kızar mısın dedim, kızarmıyorum. Doğruyu söyledim.
Yanında bulaşık makinesi mi?
Hangisi?
Şu.
He. Şu da çamaşır makinesi bozulduydu işte, yaptırdık. Çamaşır makinesine güç mü yetiyor? Gittik bir çamaşır makinesi sorak dedik. 20 bin liradan aşağı çamaşır makinesi yok.
Ha, alamadın yani.
Bulaşık aman şeyin onun adı alamadım. Ay şey ne onun adı pahalı geldi. 9 kiloluk istiyorum ben.
Bir de indirimli hali.
İndirimli hali öyleymiş yani. Almadan geri geldik. Tabii alsam ben zaten taksitle alırım. Birden alamam. Adam ağzını açtı 20 bin lira dedi. Daha bu da diyor indirimli hali diyor. Ben de dedim tamam kalsın dedim.
Kızım o dar olmadı mı?
Dar oldu da ana onu şu tepsiye dökeceğim. Neyse.
Mustafa nereye gitti?
Çarşıya.
Ne yapıyor?
Dedi ya işim var diye.
Hı?
İşim var dedi ya. Ben gideyim geleyim dedi, işim var dedi. Uykusu geldi herhalde. Eti üstünde olsun arkadaşlar. Üstünü şey yapsın. Şimdi arkadaşlar bunun suyu yeterli. Çünkü kaynayınca domates de kendi suyunu bırakıyor. Onun için soğanı falan da güzel oldu. Onun için yemeğimiz böyle güzel oldu. Ben şimdi bunu fırına götüreyim geleyim. Tekrarında görüşelim.
Al çocuğum.
Bir dakika dur.
Arkadaşlar tavamız mis gibi pişti ve çok da güzel oldu. Yeter bana sana fazla şişkinlik yapmasın.
Ama o çok koyma kızım. Yedikçe koy.
He. Sen bir de fazla şey yapma, şişkinlik yapıyor. Arkadaşlar anama şişkinlik yapıyor, bu sefer de soda derdine düşüyor. İçiyor, bu sefer de sığınamıyor. Rahatsız oluyor.
Akşam bir koşu yoluna gidelim gerek.
Geri.
Koşu yaparsın.
Vallahi yavrum geldin gel o hampuşkura kim oturuyor. Bu ne böyle?
Ne güzel işte.
Tamam akşam çıkar şöyle bir Perşembe pazarının oradan dolanak gerek. Gidek diyor.
Gidek diyor. Ben de şey çiçek kadar gidek dedim. Tekel bayağı çıktı o zaman. Şu Dallas tekel bayi var ya.
O zaman oğlum bir de ille sabahdan yemek iş.
Tekel bayi göster ya geldik diyor. Dedim ne geldik diyorum ileride diyorum. Ama diyor geri dön geri dön diyor. Yürüyemeden geri döndürdü.
Tamam akşam annem de gelir. Hem yediğimizi eritirik. Şu Perşembe pazarının oradan döner gelir.
Oğlum gitmez ya.
Nereye gelecek?
Kim giderim.
Geleceksin değil mi?
Yırak gitmeyeceğiz.
Perşembe pazar mı? Perşembe pazar mı? Pazarı sen biliyorsun ha, gittiğimiz yeri biliyorsun pazarı. Beraber.
Pazarı biliyor musun sen?
Geçen sene beraber gittik
He.
Ora.
deprem zamanında hep.
Giderik gelirik.
Giderik gelirik.
Ha, gidelim.
10 dakika sonra vurur kafayı yatar.
Lan Şirin işe başlamış.
Nereye?
Hastanede kantinde.
Bu devlet hastanesinde.
He.
Bak hele şey devrilmiş orada. Kule vinç devrilmiş düne.
Nerede?
Toki'de.
Tokilerin üstüne devrilmiş.
Tokilerin üstüne mi devrilmiş?
Binanın üstüne yıkılmış.
Bir şey olmuş mu ya?
Bina hiçbir şey olmamış. Kule vinç yamulmuş.
Ha?
<laughs>
Sağlam yapıyorlar demek ki.
Binada hiçbir şey yok vallahi. <laughs> Ama vinç yamulmuş. Şey. Perde beton anne. Binaya bir şey olur mu? Kalın kalın beton. Bir kalınlık var şöyle betonlar. Ne? Görünüyor.
Salak.
Millet ben sormuyor da işte. Yine de görünek. Görünmek.
Beni soruyorlar, seni ne yapsınlar?
Hani ben rejimdeyim, bana pazar al.
Şunu alsan şu arkamdan şöyle şu masanın üstüne koysan çok iyi olur. Arkamdan geç. Devrilmesin.
Direkt mi ne pilav?
Yo, güzel olur.
Ben yaptım.
Ağaçta kedi yok. Millet seferber olmuş bak hele.
Manyak oldukları için.
Ha, o da ağaca tırmanıyor.
Aman ha.
Akıllı. Hı?
Kendini kaldıramıyor. İtalya.
Arkadaşlar biraz da sos yaptıydım. Ondan da çıkarttım. Patates tavası. Bulgur pilavı. Mesela cacık istedi. Cacık. Arkadaşlar bugünlük menümüz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.